Merhaba arkadaşlar, balon deneyimi sizlerle paylaşacağım. Bakalım nasıl olacak. Hadi başlayalım. İlk önce honi şeyimizi alıyoruz ve içine bunları, balonumuzu takıyoruz arkadaşlar. Böyle işte böyle koyuyoruz. Şimdi balonumuzu böyle koyduk. Karbonatımızı koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bir tane daha koyacağız. Biraz koyduk. Karbonat ve balonun içine döküldü. Şimdi bunları böyle koyuyoruz böyle. Anneciğim yardım edebilir misin? Karbonat içine dökülmeden de yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapacağız. Evet arkadaşlar, deneyimizin en heyecanlı yerindeyiz şu an. Evet arkadaşlar, şimdi karbonatımızı içine dökmemizi sağlayacağız. Evet arkadaşlar, şöyle kaldıracağız. Şişiyor, şişiyor. Arkadaşlar bu şişiyor. Kokusu çok kötü. Şimdi bu burada şişecek. Ben de diğerlerini yapacağım. Oo! Şişiyor. Hah, şişiyor bu da. Aa, bu da şişiyor. <laughs> Allah! Şişiyor, şişiyor. Oo, bu da şişiyor. Bu da şişiyor. Aa, bunun havası mı çıkıyor? Aa, bunun havası çıkıyor. Aa, buradan mı çıkıyor? Yo. Buradan çıkıyor. Evet arkadaşlar, deneyimizi başarıyla yaptık. Şimdi renkleri sayalım. Kırmızı, sarı, mor, turuncu, yeşil. Şimdi İngilizce sayalım. This is red. This is yellow. This is purple. This is orange. This is green. Şimdi arkadaşlar tekrardan sayalım.
Red. This is red. This is yellow. This is purple. This is orange. This is green. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Size abone olmayı unutmayın. Diğer videomda görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay. Hoşçakalın.